Merhaba sevgili Siber Kurs izleyenleri. Bu videomuzda sizlere After Effects'te ekranı bölme işlemini anlatacağız. Yani iki tane video var. Böyle duruyor bir video. Siliniyor bir yarısı ve yanında başka bir video. Genelde telefon görüşmeleri sırasında yapılır. Hani alo der, diğer taraf görülür, böyle bölünür ekran. Alo der öbürü. After Effects'te bu işlemi nasıl yapacağız onu göstereceğiz. Buyurun bakalım. Şimdi elimizde iki adet video var. Videolar şu şekilde. Bir tane ördek videosu, bir tane de tavus kuşu videosu. Şimdi bunu aynı ekranda ekranı bölerek göstermek istiyoruz. Bunun için ne yapacağız? Şuradan Composition diyoruz, New Composition diyoruz. Videomuzun boyutu bin dokuz yüz yirmiye bin seksen. Bu şekilde bir video oluşturuyoruz. Şöyle yirmi beş kare bir video oluşturalım. Süresi de on saniye olsun. OK dedik. Şurayı toggle transparency grid'i kapatalım. Buna gerek yok. İlk videomuzu aldık, attık. Şu sesini kapatalım, hiç gerek yok. Sesini kapattık. Şimdi bu videonun uzunluğu bu kadar olduğu için diğer videoyu da kısaltalım. Yani bu çalışma alanımızı böyle küçülttük. Sağ tıkladık. Trim Comp to Work Area dedik. Şimdi üstte ördek var. Altta da tavus kuşu var. Şimdi şu taraf bu şekilde gelecek ve tavus kuşu görünecek. Bunu nasıl yapacağız? Şuradaki aracımızı alıyoruz. Bu dikdörtgen aracını. Şöyle biraz uzaklaşalım ve şöyle komple çizelim. Dışarıdan böyle çizdik. Bu işlemin bu arada birçok yolu var ama ben bu yolu tercih ediyorum. Şimdi gördüğünüz gibi ilk videoda Mask bir oluştu. Mask bire geliyoruz. Okuna basıyoruz ve Mask Path'i seçiyoruz. Buradaki keyframe'i işaretleyeceğiz ama öncelikle kaçıncı saniyeden sonra bölünmesini istiyorsak o saniyeye geliyoruz. Mesela birinci saniyeden sonra bölünmesini istiyoruz. Mask Path'i işaretledik. Keyframe'imizi oluşturduk. Kaç saniyede olmasını istiyoruz? Diyelim yarım saniyede olmasını istiyoruz. O yarım saniye ileri gittik. Şimdi burada Mask Path seçiliyken Kontrol T yapıyoruz. Aynı Photoshop'taki gibi bu kontrol kutucukları çıktı. Ne yapıyoruz? Bunu bu şekilde iteliyoruz. Mesela yarısı şurası. Yarısını görmek için şuradaki kutucuğa tıklayın ve Title Action Safe e, yazısına tıklayın. Ne oldu? Bizim ortamız şurasıymış.
Bunu artık kapatabiliriz. Çift tıkladık ve onayladık. Şimdi şöyle bir bakalım. Şuradan izleyelim. Ne oluyor? Hop, ekran bölünüyor. Ama tavus kuşu burada kaldı. Ne yapalım? O zaman tavus kuşunu biraz sağ tarafa alalım. Tavus kuşunun videosunu seçtik ve direkt Shift'e basılı tutarak sağa çekiyoruz. Şöyle oturttuk onu. Şöyle bir bakalım. Hop, basit bir şekilde penceremizi açtık. Şimdi ee, biz bu harekete biraz yumuşaklık katmak istiyoruz. Ne yapalım? Şuradaki keyframe'leri seçelim. Sağ tıklayalım. Buraya gelelim ve Easy Ease seçelim. Ya da F dokuza da basabilirsiniz. Artık biraz daha yumuşak olacak. Bunu göreceksiniz. Şimdi biraz da hareket bulanıklılığı verelim bu harekete. Yani şu hareket var ya, biraz da hareket ettiği için bulanık olsun. Bunun için Motion Blur kutucuğunu işaretliyoruz ve buradan da Motion Blur'un e, ön izlemesini aktif ediyoruz. Şöyle çalışma alanımızı kısaltalım ve sıfır tuşuna basıp izleyelim bakalım nasıl olmuş. Evet, bu şekilde olmuş. E, hızını yavaşlatmak istiyorsanız şunu böyle birazcık daha ileri alabilirsiniz. Böylece biraz daha yavaş olacak. Şimdi gördüğünüz gibi şurası çok keskin. Bu keskinliği almak için ilk videonun maskine gelip buradaki feather'ı arttırıyoruz. Şöyle yaklaşalım. Gördüğünüz gibi birazcık daha yumuşak oldu. Tekrar izleyelim böyle yakınlaşmış şekilde. Evet. Şimdi daha güzel oldu. Bu şekilde ekranınızı bölebilirsiniz. Ha, bunun daha farklı eklentileri var. Mesela şu efekt. Ee, mesela şuradaki maski kaldıralım. Bunu buraya atalım. Ve buradan dereceyi arttıralım. Bu şekilde efekti uygulayabilirsiniz. Şuradan açısını değişelim. Mesela düz yapalım. iki yüz yetmiş olsun. Şuradayken sıfırdayken sıfıra gel işte. Şöyle birinci saniyede keyframe verelim. Birazcık ilerleyelim ve elli yapalım. Ne oldu? Tam ortasına kadar geldi. Aynı şekilde oldu. Biraz da fader verelim. Hop.
Yine ekranı bölmüş olduk. Ne fark etti? Aynı. Ha, belki bu yol biraz daha kısa ama e, pen tool'u kullanmak bana daha cazip geliyor. Yani şu araçları. Daha çok efekt seçeneği olabiliyor Mask'in. Evet, aklınıza takılan şeyler olursa aşağıdaki yorum bölümünden bize sorabilirsiniz veya bu iletişim bilgilerinden bize ulaşabilirsiniz. Facebook sayfamızı beğenip YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sürekli yeni dersler paylaşıyoruz. Siberkurs nokta com'u da sürekli ziyaret edin. Bazen daha fazla şeyler bulabilirsiniz orada. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.